Biz Şarköy'de hazır beton olarak bir tesis kurduk. Bu tesisi kurmamızdaki asıl amaç ilk önce bölgemize hizmet etmek. Bizim inşaat sektörümüz Şarköy'de aktif, çok aktif bir şekilde ilerliyor. Ve bizim Şarköy bölgemiz birinci derecede deprem bölgesi. 23 senelik burada bir ticari geçmişimiz var. Bu ticaret odasında, vergi dairesinde kayıtlarımız mevcut. Biz bir aile şirketiyiz. Bizim Şarköy ortağımız var. 30 bin. Çünkü onlarla biz buraya geldik. Onlarla biz bu hayatımıza, ticari hayatımıza güçlendik. Bizim yani gazetede yazdığı gibi değil. Benim bir kardeşim var, bir de benim. Bizim hiçbir şekilde kamu, kuruluş, özel kişilerle ortaklığımız yok. Biz Şarköy bizim ortağımız. Çünkü biz buradaki bu tesisi Şarköy için kurduk. Herkesin tesis bu. Sadece Naci Bayraktar'ın Bayraktaroğlu Turizm Enerji İnşaat Sanayi Ticaret Limited şirketinin değil. Bu tesis Şarköy'ün tesisidir. Herkes buradan hakkını alacak. Herkes buradan faydalanacak. Biz istihdam yaratıyoruz. Biz bir günlük iş değil, 365 günlük iş yaptık burada. Biz burada 5 saatlik değil, 24 saatlik iş. Gerekirse biz burada 3 vardiya Şarköy'ün işini çözmek konusunda çalışacağız. Orada bahsi geçen kişilerin hiçbir şekilde bizim firmamızla yakından uzaktan alakası yoktur. Şirketimiz tamamen benim ve kardeşimin adınadır. Bu tamamen yalan bir haberdir. Araştırılmamış, sadece kişileri çamur at izi kalsın muhabbetiyle yapılmış bir haberdir. Kesinlikle kınıyorum. Biz Şarköy'de bizi biliyorlar. Bizim aile yapımızı da biliyorlar. Hiçbir ortağımız bugüne kadar olmadı. Ama dediğim gibi 30 bin Şarköylü bizim ortağımız. Her biri o santralde ortaktır. Bizim manevi ortağımızdır. Çünkü onların desteği olmasaydı biz bu hale gelmezdik. Burada özellikle şunu da söyleyeyim.
Malum gazetenin kendilerini işte rantta birleştiler. Rantta birleştiler. Buradaki yani rantta birleştiler. Rant nedir acaba? Rantın ismi nedir? Ben burada bir ticari işletme kuruyorum. Benim sevgili abim, büyüğüm, her zaman kızımın öğretmeni, benim yakın aile dostum, benim büyüğüm, her zaman fikir alışverişinde bulunduğum İbrahim Yılmaz hocam, İbrahim Yılmaz abim, benim kadim abimdir, sevgili abimdir. Benim hiçbir şekilde benimle şahsi ortaklığı değil, manevi abiliği vardır bende. Sebahattin Karayel, keza Şarköy İl Genel Meclis Üyesi AK Parti. O da benim kıymetli, çok sevdiğim bir abimdir. Eski ilçe başkanım, eski İl Genel Meclis Üyesi adayım. Benim burada her zaman örnek aldığım, ticareten, eğitimci olarak örnek aldığım kişilerdir. Bu abilerim olmasaydı belki ben bu tesisi kurmazdım. Onların da desteğiyle, onlar da bunun olması gerektiğini, Şarköy'e hizmet etmemiz gerektiğini, sadece siyasetin görevi efendime söyleyeyim seçilmek değil, seçildiğin zaman o rozeti kenara koyup bölgene hizmet etmektir. Ben Milliyetçi Hareket Parti ilçe başkanı olabilirim. Bu gazetede yazdığı gibi. Ben 12 yıllık ilçe başkanıyım. Beni bilen biliyor. Ben 12 yıldır, 12 senedir ne hizmet ettiğimi ben biliyorum. Ben siyasetçilerin siyaset yapmak istemiyorum. Siyasetçilerin çay içmeye gitmediği yere ben hizmet ettim. Ben yatırım yaptım. Ama buradaki abilerim de örnek abilerimdir. Onun için onlara şükran ve minnetlerimi duyuyorum. Yine şunu söyleyeyim, yani burada vergi levham bu. Benim zaten bu gazeteci, kendini gazeteci sayan zat eğer gidip baksaydı buradaki vergi dairesine sorsaydı bu şirket kimindir diye en basit oradan öğrenirdi. Veyahut da benim kapımı çalsaydı benden öğrenirdi. Ha bizi bulamadı Şarköy'de de Tekirdağ'daki ticaret odasına gidip de sorsaydı bunu da öğrenirdi. Hiçbir şey bilmiyorsa valiliğin basın işlerine gidip de bu ÇED raporunu nasıl almışlar deyip onlara sorabilirdi. Veya vali beye sorabilirdi. Sayın valim bunu siz imzalamışsınız. Neden imzaladınız diye de sorabilirdi. Bakınız burada yazıyor. Şirket ortağı, başkan ve üyeleri. Yani burada böyle bir yalan haber, böyle bir düzmece haber, ortak, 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 ortak. Ya siz ne yapmak istiyorlar? Yani burada AKP, CHP, MHP ya birleşemez diye bir şey mi varmış? Farz misal birleştik kardeşim. Ne oldu? Ne oldu ki yani? Buradaki bu yani bizim rant dedikleri acaba kendi ortaklıklarına bir baksınlar. Benim hiç ortağım yok ama kendi kurdukları diğer şirketlere baksınlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani ben buradaki bu tesiste bizim Şarköy benim komple 30 bin kişi benim ortağımdır.
Bu tesis Şarköy tesisidir. Bu tesis de Şarköy betondur. Yani bu gazete sorumlu müdürleri, bir yazı işleri, muhabiri kim ise, eğer bu gazetenin de bir
Etik anlayışı varsa.
kendisini bir gazeteciyim diyor ise, yani ben az evvel dedim, vergi dairesine git sor, ticaret odasına sor. Hadi oraları kapalıydı, hadi orası yoktu, bana sor. Hadi ben kapalıydım. Şarköy'de bulamadın. Ya konu komşuya sor bari. Hadi konu komşuyu bulamadın. Git ticaret odasına sor. Bu ticaretin kanunu Ticaret ve Sanayi Odası İl Müdürlüğü var. Git sicile sor kardeşim, sen gazetecisin ya. Benim santralin fotoğrafını çekmek de ben onlarla ranta ortağı veya il genel meclis üyeleri, ya burada seçilmiş olan insanlar bölgesine hizmet etmek için seçiliyorlar. Benim partimden olup olmaması önemli değil. Onlar benim de il genel meclis üyelerim. Bunlar yarı bölge milletvekilleri demek. Bölgesine ne yatırım yapılacağını onlar biliyorlar. Valinin yardımcısı bunlar. Bu adamlar, sen ortak diyorsun. Bu adamlar hiçbir şekilde ortak değil. Bunlar benim abilerim. Burada seçilmiş olan kişiler. Bu haber tamamen yalan. Bu gazetecilik anlayışını da kesinlikle kınıyorum. Bunların hiçbir şekilde gazetecilikle alakalı yakından uzaktan hiçbir meslek grubuna bile onları yakıştırmıyorum. Gazeteci değiller bunlar. Çünkü gazeteci araştırır, sorar. Muhatap sizseniz var mı bir şey ona göre yazayım der. Ondan sonra yazarsın haberini, kamuoyuna bilgilendirirsin. Burada ya benim ortağım olsa ne olacak? Sen bunu birleştiler diyorsun bilmem. Buyurun belgeler burada. Benim ortağım falan yok. Hadi bakalım şimdi söylesinler ne olacak? Alakalı haklarımızı arayacağız. Haklarımızı arayacağız. Bundan sonrası için göreceğiz. Yani biz hakkımızı arayacağız. Yani bu konuda ilk önce onlardan tabii ki bunu tekzip etmelerini, yalan haber yaptıklarını kabul etmelerini isteyeceğiz. Ve bununla beraber de önümüzdeki günlerde bununla ilgili zaten müracaatlarımızı yapacağız. Bu şekilde.
6 yıl ilçe başkanlığı, 5 yıldır da il genel meclis üyeliği yapıyorum. Siyaset yapıyoruz. Küçük bir ilçede yaşıyoruz. Herkes bizi bilir, tanır. Burada saygın bir ailenin evladıyız. Ticaret yapıyoruz. Fırıncılık yapıyorum. Esnaflık yapıyoruz. Ama Tekirdağ'da çıkan haber, Trakya Gazetesi'nde çıkan bu haber bizi derinden üzmüştür. Niye? Çünkü aslı yoktur. Tamamen yalan üzerine yapılmış bir haberdir. Bu da bizi rencide etmiştir. Biz siyaset yapıyoruz. Önümüzde bir yerel seçim var. Siyasette bununla ilgili, yerel seçimle ilgili düşüncelerimiz var. Belki aday olacağız. Ama siyasetten bizi karalamıştır. Tamamen karalamaya dönelik bir kampanyadır bu. Artık siyasi rakiplerimiz mi Haberi yapan, haberin kaynağı nedir bilmiyorum ama en azından bize dönülüp bir sorulsaydı bu nedir? Çünkü burada bir rant çetesi oluşturduğumuz yazıyor. Bu şekilde haber yapılmış. Bu kesinlikle gerçek değil, gerçek dışı bir haber. Yalan bir haber. Çünkü böyle bir şey yok. İşte size verdiğimiz kayıtlarda da, belgelerde de biz bunu ispatlamış durumdayız. Bizim Naci Bayraktar'la ticari bir ortaklığımız yok. Bir alışverişimiz yok. Ama bunun üzerine haber yapılmış. Bu tamamen yalan bir haber. Haberin kaynağı biraz da Şarköy'e dayalıdır. Belki siyasi rakiplerimiz bu bilgiyi vermiş olabilir ama gazetenin böyle asılsız haber yapması, kaynağını araştırmadan haber yapması gazetecilik ilkelerine ne kadar bağdaşır bilmiyorum. Tamamen yalan bir haber. Ve kendilerine esefle kınıyorum. Böyle bir haber yapmaları bizi derinden üzmüştür. Siyasetten bize zarar vermiştir.
Tekirdağ Merkez Kazandere Köyü, 1953 doğumlu. Ama bu kadar onurlu bir mücadele içerisinde, bu kadar ilkeli bir insan olarak, eğitimci olarak hayatımda hiç yaşamadım, yaşayacağımı da düşünmediğim 12 Eylül itibariyle Habertrak gazetesine çıkan bir haber beni ve ailemi ve dolayısıyla zannettiğim kadarıyla da partimdeki yönetici arkadaşlarımı da rahatsız ettiğini düşünüyorum. Ama beni çok üzdü bu. Gerçek. Ben bu olayın ne kadar içindeyim, ne kadar dışındayım daha hala da anlamış değilim. Çünkü buradaki iddia uçuk bir iddia, kanıtı, belgesi veya uğraşsalar da bir değeri olmayan bir şey benim için. Neden? Şimdi burada birkaç tane sorunun üzerinde araştırmak lazım ve yorumlamak lazım. Şimdi oradaki Habertrak'taki kişi bizi demiş ki rantçı ve iş ortağı, yani bu beton santrali Şarköy'de kuruluyor ve bunu 3 ortak kurmuş. Demek ki benim 3 ortağa bölersek %33 bir hissem var gözüküyor. Şimdi ben diyorum ki bu haberi yapan basın mensubu sahibi, yazı işleri müdürü veya yazan yazar kardeşimiz, muhabir kimse, İsmail Palin denen şahıs, bana göre benim Ticaret ve Sanayi Odası'nda Tekirdağ'da benim bu Bayraktaroğlu İnşaat'ın %33 hissemi lütfen ortaya koysun.
Kim o İsmail? İsmail Palin mi?
Bu bir. İki, %33 bir hissem varsa ben Maliye Bakanlığı tarafından vergi mükellefi addedilmeliyimdir.
Üç, biz her yıl hem memuriyetimde hem İl Genel Meclisi'nde ve siyasette benim mal varlığımda ortaya koyarız, imzalarız. Orada da bu beyanlarımda da benim %33'lük hissem de oraya da çıkmak zorunda.
Evet.
Ve ben bunların bu basın mensupları ve zaten hukuki çerçevede bunlar da gerçekleştirilecek, araştırılacaktır. Biz bunu hukuk yolunda da arayacağız. Şimdi bu üç tane soruya ben acilen yanıt arıyorum. Bir diğeri de diyelim ki bunları bu arkadaşlar bulamadılar, değerlendiremediler. Çünkü yok, böyle bir şeyimiz yok, kaydımız yok, kuydumuz yok. Ama şimdi der ki, sen İbrahim Yılmaz olarak bu işin neresindesin? Neresindeyim? Biz böyle de bir şey düşünüyoruz. Naci Bayraktar adına sen bu işin içine girdin. Girdim. O zaman bana de ki noterden de yetki belgesini aldın Naci'den. Bu iş takipçiliğini rant olarak, para olarak da yaptın. O zaman noter aracılığıyla Türkiye'nin tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan tüm noterlerden araştırsınlar, bulsunlar. Bana Naci Bayraktar veya Bayraktaroğlu İnşaat'ın yetkilileri bana böyle bir yetki verdi mi? Ben bu işin takipçiliği yetkilidir diye bir belge de vermeleri lazım. Çünkü ben gidiyorum nereye? O iddiaya göre Enerji Bakanlığı'na, örnek bilmiyorum, Orman Bakanlığı'na veya Maliye Bakanlığı'na veya herhangi bir bakanlığa gidiyorum. Muhatabım kimdir? Genel müdürdür, müsteşardır, her kimse.
Evet.
Şube müdürüdür, bilmiyorum.
Evet.
Bir insana sorarlar ya İbrahim Yılmaz sen kimin adına geldin, ne için geldin? Anlat bakalım. O zaman da bir belge vardır elimde. Nedir? Naci Bayraktar'dan almış olduğum noter aracıyla yetki belgesi. Efendim ben bu şirket adına yetkili kişiyim. Ben bu işin takipçisiyim. Demekle yükümlüyüm.
Evet. Öyle bir şey de yok.
Bilmiyorum yani. Varsa vardır. Bulsunlar. Şimdi yani bu kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanları, genel müdürleri, müsteşarları, şube müdürleri, il vilayet valilikleri, vali yardımcıları, il müdürlükleri ya bu kadar boş insanlar mı? Yani sen boşu boşuna İbrahim Yılmaz'ı veya X kişileri alacaksın, muhabbet, geyik muhabbetiyle iş takibi yaptıracaksın.
İftira mı bunların hepsi?
Sonuçta herhalde yani ben iftira da kabul etmiyorum. Yani hasılsız bir şey yani ben iftirada da kötü bir şey. Yani ben bunlara bir cevap iftira olur, ikilemli olursun, bu işin içinde olursun, değerler. Ben böyle bir şey tümüyle yani ben bunları tümüyle reddediyorum.
Tamamen yanlış yani bunların hepsi.
Hukuk çerçevesinde bunları ben bu sorduğum soruların cevaplarını ya da ben basın yoluyla sizlerin aracılığıyla da ben bunu manşetlere taşıyacağım. Bu arkadaşlarımızın yüreği yeterse bu soruları araştırsınlar, cevabını da yapsınlar ve İbrahim Yılmaz bunun yanıtları olarak gereğini yapar.
Onuruyla yapar. Nedir bu onuru? Siyasetten istifa eder. İki, bugüne yaptığı şeyleri gider Şarköy'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasında gider yönetim kurulunu toplar, üyelerini toplar. Arkadaşlar ben böyle bir lekeyi taşıyorum ve ben burada bu camianın bu pırıl pırıl demokrasinin mücadelesini yapan bu Cumhuriyet Halk Parti'de benim yerim yoktur derim. Özür dilerim, istifa ederim. Bunu yapacak kadar da erdemliyimdir, onurluyumdur yani.
Mahkemeye verecek misiniz?
Tabii ki yani ben Sayın Güneş Gürseler benim aile avukatımdır. Kendisiyle görüştüm. Ankara'da olduğunu, konudan bilgi sahibi olduğunu. Bu tarafı, hukuk tarafı. Ama bu erdemliliğimle, yine hassasiyetimle il başkanlığına da bu konuda bilgi verdim. Sayın İl Başkanım bu konuda duyarlılığını, hassasiyetini ve bana bu konuda konunun arkasında olabileceğini, araştıracağını bizzat söyledi. Kendisine de ben il başkanı olarak şükranlarımı sunuyorum. İl başkanıma da bu yakışır. Bir mağduriyet varsa bu mağduriyetin arkasında durduğu aşikardır il başkanımın. Ben kendisine teşekkür ediyorum il başkanım adına.
Bu Haber Trak Gazetesi'nin yazı işleri müdürü, buradaki Gençlik Kolları Başkanı, Cumhuriyet Halk Parti'nin Gençlik Kolları Başkanı.
Ha, şimdi pardon.
Peki siz de Cumhuriyet Halk Partilisiniz. Üstelik partinin İl Genel Meclis üyesisiniz. Bu yalan haberlere nasıl müsaade ediyor? Kendi gazetesinde nasıl yazdırıyor ve yazıyor? Kendisi de sorumlu olduğu halde tuttuğu bir partinin, desteklediği bir partinin İl Genel Meclis üyesinin aleyhinde ve asılsız haberleri yayınlıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Sayın, bu gazetenin iç sayfasına baktığımda bir telefon numarası alayım diye baktığımda yazı işleri müdürü o gün Kürümoğlu diye bir şahıs çıktı. Kafamı kurcaladım, bu isim bana yabancı değil dedim. Sonra öğrendim ki benim Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı olduğu çıktı ortaya. Ben yani gazetenin de bu kişilerde olduğunu da bilmiyorum. Bu benim için daha da üzücü. Beni kahreden de olan bu zaten.
Evet.
Ben gerçekten daha da üzüldüm. Neden? Eğer ben Cumhuriyet Halk Parti'ye 12 yıl hizmet ettiysem ve her dönemde Şarköy adına tepe noktasında Cumhuriyet Halk Partisi görevlisi isem beni bir abi olarak araması lazım. Abi, ben onu ondan beklerdim. O erdemliliği, olgunluğu ben ondan beklerdim. Abi ya bizim abimizsiniz, biz sizden destur almamız lazım, senin yolundan gitmemiz lazım. Ama böyle bir şeyde ben olumsuz bir şeyler duydum. Senin görüşün nedir?
Veya İsmail Parin diye bizim abimiz seninle ilgili her ne kadar seni tanımasa da bana bilgi verdi. Senin ismin burada geçtiği için ben seninle konuşmayı hani diğer arkadaşlarımızı tenzih ediyorum. MHP'lisi veya AKP'lisi ama sen bir Cumhuriyet Halk Parti mensubusun.
Evet.
Bunları ben senden ilk ağızdan duymak isterim demesini de beklerdim. Ben şimdi öyle düşünüyorum. Keşke arasaymış.
Evet.
Ha şimdi bunu da yapmadı. Ben bizzat aradım. Hem babasını hem şahsı o gün aradım. Bana cevabı ya ben 2 trilyonluk bir basın mensubuyum. Ben seni muhatap bile kabul etmem.
Sana diyor.
Evet abisine diyor.
O gün Kırımoğlu.
Ve diyor ben de ya ben karı koca emekli öğretmenim. Ben 2 trilyonluk hiçbir zaman sermaye elde edemedim. Siz baba oğul bu 2 trilyonluk servete nasıl eriştiniz? Ve ben yani bu konuda da kafamda soru işaretler var dedim yani. Bunu da dedim. Abi dedi fazla uzatma. Telefon, ha pardon. Bu konuşmaların dedi kayıt altında alınıyor şu anda.
Evet.
Benim için önemli değil. İşte 50 kere de konuşurum, 50 kere de kayda alsın, çekimleri yapsınlar. Benim için hiçbir sorun yok. Hiçbir zaman çiğ yemedim.
Evet.
Hiç kimsenin maddi manevi değerleri üzerinde gözüm olmadı. Herkesin Allah yoluna. Ben Şarköy'de bilmiyorum kendime göre hani ben objektif de söyleyebilirim bunu. Ben Şarköy'de 78 yılında geldim. Demek ki 35 yıl ben Şarköy'ün bir damadıyım. Şarköy'ün eğitimcisiyim. Şarköy'ün bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli noktalarında bulunmuş bir insanım. Kimse bana onursuzluğumla, kişiliğimle, maddi manevi tüm değerlerimle hiç kimse bana daha olumsuz bir şey demedi, diyeceğini de düşünmüyorum zaten. Ama kalktı şu Tekirdağ'dan bir basın organı beni bir dakikada buldu. Bir dakikada değerlendirdi ve rantçı yaptı. Rantçı yaptı. Yani bu
Alo, ben seni arayayım. Ben seni arayayım, bir toplantıdayım. Tamam, ben sana arayacağım. Hadi.
beni çok üzdü. Yani benim 79 doğumlu oğlum 34 yaşında. Biz o gece evde ağlaştık ya, böyle bir şey olur mu?
Vay.
Baba dedi, dedi bu dedi ya. Barış Çarşı'nın adından. Ben oğluma cevap veremedim. Ayıp dedi.
Ben oğluma cevap veremedim, aileme cevap veremedim, eğitimci ya. İşte. Bunlar
Yemin ediyorum ben de duygulandım ya.
yalan habere, asılsız habere, milleti karalayıcı habere ve bu insanı çamura at. Bir sonra da ya gel bu çamurun altından ben seni yıkayayım da temizleyeyim de gittikleri yolda o özür diliyorlar, arıyorlar. Ya sen benim neyimi temizleyeceksin? Sen beni çamura atmışsın, milin içine sokmuşsun. Aslı astarı olmayan bir haberle. Ve bu haberin de diğer nitelikli kimlerle gittiğini de biliyorum.
Kimler var?
Ama bu siyasette o erdemliğini gösteremeyen o gün kardeşim veya babası Tekirdağ'a ne yapmışlardır? Onlar da onun hesabını versin. Madem o gün, bu demek ki bu rant var bu siyasette. Demek ki bu siyasetin içinde rant için gitmiş oraya. Bırak rantı, Cumhuriyet Halk Parti İl Gençlik Kolları Başkanı olarak ne yapmıştır? Bana onu söylesinler. Onlar da basın aracılığıyla kendi gazetelerinde yazsınlar yani. Evet, ben o gün Kürümoğlu'yum. Cumhuriyet Halk Parti İl Gençlik Kolları Başkanıyım. Ey İbrahim Yılmaz, sen 12 yıldan beri sahtekarlık yaptın, rant sağladın. Ben de bu kadar dürüst bir iş yaptım. Bir tane desin. Alnından öpeceğim o çocuğu.
Tabii Şarköy'ün faydasına olan bir şey bu. Yani şu anda memnunuz. Daha da memnun olacağız. Beton siparişimiz 2 saat Keşan'dan burada gelirken burada 20 dakikada buraya gelecek. Daha hızlı ve yarın bir mikser istediğimiz zaman bir mikser dökebileceğiz. Keşan'dan bir mikser buraya gelmiyordu. Toprağı da istiyorduk. Zaman kaybımız oluyordu inşaat yaparken. Beton kalitesi farklı çıkıyordu. Oradan buraya gelen kadar düşüyordu ne de olsa. Yani Şarköy halkına faydalı. Hem burada çalışan bir sürü insan istihdam edecek o insanların bu Şarköy'de olması. Şu anda memnunum. Şimdi beton fiyatlarına da fark ediyor. Biz önce 135 artı KDV alırken şimdi 110 artı KDV beton alacağız. Bu ne oluyor? Tüketiciye de yansıyacak. Ev alırken de uygun fiyat evler alacak. Bir metresinde daha %1 10-15 daha indirimli fiyat. Ev sahibi rahat rahat düşer.
Yani
Yani 90 liraya daha rahat düşer bu fiyatlar.
Yani şu an bize Çevre Derneği'ne zararı konusunda herhangi bir şikayet gelmedi. Bizim de gördüğümüz kadarıyla şu an herhangi çevreye bir zararı yok.